Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sıfır otomobiller fiyat listesi serimiz son hız devam ediyor. Bugünkü markam ise Ford markası. Bakalım Ford markasında Nisan ve Mayıs ayının fiyatları ne durum? Herhangi bir zam veya indirim var mı? Fiyatlara gelin hep beraber bir göz atalım. Arkadaşlar ilk modelimiz Ford Focus Hatchback. Arkadaşlar hatchback modelinin birçok paket seçeneği bulunsa da ben videoyu kısa tutmak adına sadece dört tanesi belirledim sizler için. İlk paketimiz bir sıfır EcoBoost yüz elli beş P C yedi ileri otomatik şanzıman, benzin artı hibrit, titanyum paket. Fiyatı ise bir milyon altı yüz doksan bir bin lira. İkinci paketimiz bir sıfır EcoBoost yüz elli beş P C yedi ileri otomatik şanzıman, benzin artı hibrit, Titanium X paket. Fiyatı ise bir milyon yedi yüz kırk iki bin lira. Üçüncü paketimiz bir sıfır EcoBoost yüz elli beş P C yedi ileri otomatik şanzıman, benzin artı hibrit, Titanium Steel paket. Fiyatı ise bir milyon yedi yüz sekiz bin lira. Dördüncü ve son paketimiz bir sıfır EcoBoost yüz elli beş P C yedi ileri otomatik şanzıman, benzin artı hibrit, aktive paket. Fiyatı ise bir milyon altı yüz doksan bir bin lira. Sıradaki modelimiz Focus Sedan. Focus Sedan'ın toplam beş tane paket seçeneğini belirledim sizler için. İlk paketimiz bir beş EcoBlue yüz on beş P C sekiz ileri otomatik şanzıman, dizel Trend X paket. Fiyatı ise bir milyon altı yüz kırk dokuz bin lira. İkinci paketimiz bir beş litre EcoBlue yüz on beş P C sekiz ileri otomatik şanzıman, dizel titanyum paket. Fiyatı ise bir milyon yedi yüz elli yedi bin lira. Üçüncü paketimiz bir beş EcoBlue yüz on beş P C sekiz ileri otomatik şanzıman, dizel titanyum X paket. Fiyatı ise bir milyon sekiz yüz on dört bin lira. Dördüncü paketimiz bir beş EcoBlue yüz on beş P C sekiz ileri otomatik şanzıman, dizel titanyum stil paket. Fiyatı ise bir milyon yedi yüz yetmiş bir bin lira. Beşinci ve son paketimiz bir beş T V C T yüz yirmi üç P C altı ileri manuel şanzıman, benzin Trend X paket. Fiyatı ise bir milyon üç yüz altı bin lira. Arkadaşlar üçüncü modelimiz Focus'un Station Wagon modeli. Aynı şekilde bu modelin de birçok paket seçeneği olsa da ben sadece dört tanesini belirledim. İlk paketimiz bir sıfır EcoBoost yüz elli beş P C yedi ileri otomatik şanzıman, benzin artı hibrit, titanyum paket. Fiyatı ise bir milyon yedi yüz on altı bin lira. İkinci paketimiz bir sıfır EcoBoost yüz elli beş P C yedi ileri otomatik şanzıman, benzin artı hibrit, titanyum X paket. Fiyatı ise bir milyon yedi yüz altmış altı bin lira.
Üçüncü paketimiz bir sıfır EcoBoost yüz elli beş P C yedi ileri otomatik şanzıman benzin artı hibrit titanyum stil paket. Fiyatı ise bir milyon yedi yüz otuz iki bin lira. Dördüncü ve son paketimiz bir sıfır EcoBoost yüz elli beş P C yedi ileri otomatik şanzıman benzin artı hibrit aktive paket. Fiyatı ise bir milyon yedi yüz on altı bin lira. Arkadaşlar dördüncü modelimiz Ford Puma. Puma'nın sadece üç tane farklı paket seçeneği bulunmaktadır. İlk paketimiz bir sıfır EcoBoost yüz yirmi beş P C yedi ileri otomatik şanzıman benzin Style paket. Fiyatı ise bir milyon beş yüz dokuz bin lira. İkinci paketimiz bir sıfır EcoBoost yüz elli beş P C yedi ileri otomatik şanzıman benzin artı hibrit S T Line paket. Fiyatı ise bir milyon yedi yüz doksan iki bin lira. Üçüncü ve son paketimiz bir sıfır EcoBoost doksan beş P C altı ileri manuel şanzıman benzin Style paket. Fiyatı ise bir milyon iki yüz yirmi sekiz bin lira. Arkadaşlar beşinci modelimiz Ford Kuga. Kuga'nın farklı paket seçenekleri olsa da ben sadece beş tanesini belirledim. Birinci paketimiz bir beş EcoBoost yüz yirmi P C altı ileri manuel şanzıman benzin Style paket. Fiyatı ise bir milyon beş yüz seksen dokuz bin lira. İkinci paketimiz bir beş EcoBoost yüz seksen iki P C sekiz ileri otomatik şanzıman benzin Style paket. Fiyatı ise bir milyon sekiz yüz on sekiz bin lira. Üçüncü paketimiz bir beş EcoBoost yüz seksen iki P C sekiz ileri otomatik şanzıman benzin titanyum paket. Fiyatı ise iki milyon dokuz bin lira. Dördüncü paketimiz bir beş EcoBoost yüz seksen iki P C sekiz ileri otomatik şanzıman benzin S T Line paket. Fiyatı ise iki milyon iki yüz on üç bin lira. Beşinci ve son paketimiz bir beş EcoBoost yüz seksen iki P C sekiz ileri otomatik şanzıman benzin S T Line Black paket. Fiyatı ise iki milyon üç yüz altmış dört bin lira. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizler de bu tarz bilgilendirici içeriklerin devamı için videolarımı beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşana dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.